Merhaba sevgili arkadaşlar. E, ikinci dersimizde de devam ediyoruz. E, ikinci dersimizde hatırlayın canlıların sucul çevreyle sağladığı uyumları görecek, göreceğiz. Daha önce de hatırlayın karasal çevreye e, canlıların uyumunu incelemiştik. Şimdi de sucul çevreye sağladıkları uyumlara bakacağız. Bu derste neler öğreneceğiz? E, arkadaki fotoğraftan da şöyle e, bakarsanız arkadaşlar, sucul çevrede yaşayan canlıların çek-, gösterildiği bir fotoğraf var. Genellikle o e, fotoğraflara hep biz bakıyoruz. Bu derste biz sucul çevrenin canlılar için e, önemini ve farklı farklı yapılarda olduğunu, sucul çevrede yaşayabilmek için canlıların hangi uyumları sağladığını göreceğiz. Gözlemleyip soralım. Sucul çevrede çeşitli canlılar yaşamaktadır. Bu canlıların bu ortamlarda yaşamlarını sürdürmek için sağladıkları uyumlar nelerdir? Ben de merak ettim. Siz de merak ettiniz. O zaman gelin hemen keşfediyorum kısmıyla bu bilgileri öğrenelim. Evet arkadaşlar, şimdi şurada baktığımızda keşfediyorum kısmına her zaman geçtiğimizde biz ne yapıyoruz? İlk önce gerekli malzemelerimizi sayıyoruz, değil mi? Hemen bizim bir akvaryuma ihtiyacımız var. Ee, akvaryum eğer evinizde yoksa arkadaşlar buna benzeyen böyle şeffaf bir kap da olabilir. Ee, burada hani balıkları görebilmek için. Ee, sonra bir file ve eldivene ihtiyacımız var. Hemen arkadaşlar etkinliklerimize başlayabiliriz. Gözlemleyelim. Havuzdaki balıklara bakıyorum. Yüzmelerine neler yardımcı olur? Şöyle bir bakın bakalım. Suyun içerisinde kıpır kıpır hareket yapan balıklar var. Onlar yüzerken neler yapıyorlar arkadaşlar? Ona bir dikkat edelim. Sonra file kullanarak bir balığı havuzdan dışarıya çıkartalım. Balığın vücuduna parmaklarımızla böyle zarar vermeden dokunalım arkadaşlar. Tabii bunu bir suyun içinde yaparsak daha iyi olur. Hem de balığın e, ölmesini engellemiş oluruz arkadaşlar. Daha sonra e, parmaklarımızla şöyle hafifçe dokunalım. Nasıl görünmektedir? Balığın vücudunu kaplayan pulların faydası nedir? Dokunduğumuzda neden yapışkan gibi bir madde hissederiz? E, ve sonuç olarak balığın yüzmesine yardımcı olan şeyler nelerdir arkadaşlar? Ben de size şöyle ipucu vereyim. Balığın biliyorsunuz dış yüzeyi pullarla kaplıdır. Onlar onlara dayanıklılık sağlar. Ve yan taraflarında da böyle minik minik çıkıntılar vardır arkadaşlar. Onların ismi yüzgeçtir. Yüzgeç adı üstünde yüzgeç. Ne balığına ne yapar arkadaşlar? Yüzmesine yardımcı olur. Burada arkadaşınızın yaptığı gibi siz de balığı incelemeyi unutmayın. Suda hangi şeklin hareketi daha kolaydır? Küp şeklinde olan mı yoksa oval şeklinde olan mı? Bir plan hazırlayıp sonuca varmak için de deney yapalım arkadaşlar. Balıkların şekline dikkat edin. Sizce küp şeklinde mi yoksa oval şekilde mi? Hangisi daha kolay hareket eder? Bunun da planını yapıp deneyimizi hazırlamayı da unutmayalım.
O halde sucul çevrede hayvanların sahip olduğu uyumlar nelermiş? Gelin onlara bir göz atalım. Sucul çevrede yaşayan canlı varlıkların bu ortamda yaşayabilmesi için sağladıkları farklı farklı uyumlar var arkadaşlar. Şimdi sucul çevrede birçok hayvan ve bitki yaşamakta. E, balıkların kimisi tatlı, kimisi tuzlu ortamlarda yaşıyor. Biliyorsunuz biraz önce de söylemiştik. E, tatlı ortamda yaşayan tuzlu da yaşayamıyordu. Tuzlu da tatlı da yaşayamıyordu. Dolayısıyla balıkların vücutları pullarla kaplıdır. Pullar birbiri üstüne gelen ince küçük tabakalardır. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Şurada bunlar pul işte. Ee, balıkların suda hareketini kolaylaştırırlar ve vücuduna kirli maddelerin yapışmasını da engellemek için şu dışarısı böyle yapışkan bir maddeyle kaplıdır arkadaşlar. Dolayısıyla balığın temiz olmasını sağlar bu. Dolayısıyla kirlenip hastalanmasını engeller. Ayrıca şurada gördüğünüz gibi hem şu kısımda şöyle ben kalemle de size göstereyim. Şurada arkadaşlar şu yapıyı görüyorsunuz. Yine bakın burada var. Şurada. Tamam mı? Bu balıkların yüzmesine yardımcı olan vücudun farklı bölge, bölgelerinde yüzgeç çiftleri bulunur arkadaşlar. Neler? Yüzgeç çiftleri. Bunun dışında yine kuyruğu da arkadaşlar balığa yardımcı olur. Vücutları e, bu şekilde rahatlıkla suyun içerisinde balıklar ne yapar? Hareket ederler. Dolayısıyla e, onların su içerisinde yüzmelerini, dibe dalmalarını, yukarıya çıkmalarını sağlarlar. Balıkların solunum organı arkadaşlar hemen şu şuradan gösterecek olursak şurada arkadaşlar şu bölmeler görüyorsunuz. Solungaç ismini verdiğimiz yapılardır şunlar. Oradan e, balıklar suyun içerisindeki oksijeni kullanabilirler bu şekilde. E, o yapılar sayesinde e, biz onlara ne diyormuşuz arkadaşlar? Solungaç diyoruz. Bakın burada daha ayrıntılı bir şekilde göstermiş. Balıkların solunum organı suda çözülmüş havayı emer. Yani biz ne yapıyoruz? Havadaki oksijeni alıyoruz ya. Balıklar da sudaki oksijeni alır. Suyun içerisinde çözülmüş e, oksijen vardır. Hemen şu oksijen gelir. Şuradaki şu solungaçlarını oraya yapışır ve balığın vücudunun içine girmesini sağlar. Bu şekilde de e, balıklar yaşarlar. Ördekler, kazlar ve kuğular gibi e, bazı kuşlar da sucul ortamda yaşarlar. Burada görüyorsunuz işte arkadaşlar. Kuşların vücutları tüyle kaplıdır. Tüylerin suda ıslanmaması ve kuşların suda kolay yüzmeleri için tüyleri yağ ile kaplıdır. Şu dış yüzeyleri yağlıdır. Islanmayı, ıslanmasınlar, vücutları zarar görmesin diye arkadaşlar. Yine aynı şekilde. E, kuşların beslenmesine e, ve avlanmasına yardımcı olan değişik şekillerde, hacimlerde pençe ve gagaları vardır. Görüyorsunuz mesela. Burada bir e, Balıkçıl kuşunu görüyorsunuz. Balıkları yakalayabilmek için gagası uzundur ve burada da e, geniş bir ağız yapısına sahiptir arkadaşlar. Dolayısıyla e, bu şekilde farklı farklı yapılara ulaşırlar. E, düşünüp cevaplayacak olursak, otla beslenen bir kuşun gagası ve pençesi sizce nasıldır? Şimdi ot sabit duruyor. Gagası çok küçük olur. Mesela serçeler otla beslenir. Sizce gagası nasıldır? Küçük. Pençeleri nasıldır? Küçüktür. Ama etle beslenen kartalı düşünün. Gagası büyüktür ve pençesi de çok kuvvetlidir ve büyüktür arkadaşlar. Unutmayalım. Demek ki her farklı beslenme şekline göre de farklı uyumlar gösterebiliyor. Burada sucul çevrede e, bitkilerin sahip olduğu uyumlara baktığımızda arkadaşlar, e, sucul çevrede az sayıda bitki yaşar. Bu bitkilerin bazıları varet bitkisi gibi suyun dibine bağlar kendilerini arkadaşlar. Bazıları da yosun ve zambak gibi su üzerinde yüzerler. Görüyorsunuz bakın. Bu da yüzen bitkiler. Bakın bu suyun dibinde, bunlar da suyun yüzeyinde. Su yüzeyinde yüz, yüzmek için de biliyorsunuz hafif olmaları gerekir ki batmasınlar. Bu şekilde bitkiler de ya suyun dibinde ya da yüzeyinde yaşıyorlar. Fotoğrafı yorumlayalım. Evet, fotoğraf hayatının bir kısmını suda geçiren kuşların parmaklar arasında deri bulunmasının nedeni nedir arkadaşlar? Bakın bu suda yaşayan bir canlı ve parmakları, tavukların ayakları böyle değil mesela, değil mi? Ama burada gördüğümüz ördeklerin ayaklarının arasında ne var? Deri var. Buna perde diyoruz arkadaşlar. Suda yaşayanların niye ayakları böyle sizce? Tahmin edebiliyor musunuz? Yüzmek için mi? Evet. Çünkü onlar suda hareket edip yüzmek için böyle ayaklara ihtiyaç vardır. Hatta insanlar balık bu kuşların ayaklarına bakarak yüzmek için ayaklıklar yapmışlardır. Biliyorsunuz arkadaşlar. Paletlerle yaparlar. Bu şekilde rahatlıkla yüzerler. Dolayısıyla yüzmelerini kolaylaştırır. Su bitkilerinin kökleri var mıdır? Evet arkadaşlar, su bitkilerinin kökleri de vardır. E, bu şekilde e, onlar da yine toprağa bağlanarak yaşayabilirler. Evet, şimdi ders tekrarımızı yapalım. Ders tekrarımızın birinci sorusunda sucul çevrede yaşamalar için canlılı varlıkların gösterdikleri uyumlar nelerdi arkadaşlar? Hatırlayın, balıkların e, dış yüzeyi pullarla kaplıydı şu şekilde. E, farklı farklı pullar vardı. Yine balıkların hareket edebilmesi için ne vardı arkadaşlar? E işte yüzgeçleri vardı, hatırlıyorsunuz. Yine soluk alabilmek için solungaçları vardı. Sonra e, biraz önce şuradaki resimde de gördük mesela hareket edebilmeleri için, yüzebilmeleri için ayakları perdeliydi. Böyle farklı uyumlar olduğunu biz gördük. Balıkların vücudunu kaplayan e, nedir diyor. Bunlar arkadaşlar biliyorsunuz tüydü. Tüyler onların hem hareketini kolaylaştırır, uçmalarını sağlar. E, hem de arkadaşlar onları dış etkilerden de korur. E, kuşun ihtiyaç duyduğu besin türü nedir? Farklı farklıdır arkadaşlar. Bütün kuşlar aynı şekilde beslenmez. Örneğin serçeler mesela dedik ya e, otla beslenebilirler. Ama bir kartal etle beslenir. Demek ki her türlü besine ihtiyaç duyuyor farklılaşmasına göre. E, sucul çevrede yaşayan kuşların gagalarını ve yedikleri besinleri araştırıyoruz. Resimlerle bir tablo oluşturuyoruz. Arkadaşlar şöyle yapalım. E, büyük gagalı ve pençelileri bir tarafa, küçük gagaları ve pençelileri bir tarafa koyup bir tablo oluşturup bunu da arkadaşlarımızla paylaşalım. Siz biliyorsunuz büyük gagalılar ve kuvvetli pençeliler etle beslenenler, küçük olanlar da otla beslenenler diyoruz. Evet, e, bilimle ilişkisi olan meslekler deniz biyoloğu arkadaşlar. Gerçekten bakın burada bir deniz ve burada bir deniz kaplumbağası birlikte fotoğraf çekilmişler suyun içerisinde. Çok güzel bir görüntü. Bakalım deniz biyoloğu ne yapıyormuş? Deniz biyoloğu denizde yaşayan canlıları, çeşitlerini ve özelliklerini tanımak ve yararlanmak için inceler. Deniz biyologları sayesinde suda yaşayan canlıların birçoğunu tanıdık. Yaşamlarını sürdürmeleri için sağlanan uyumları öğrenmiş olduk. Ayrıca sayelerinde Yüce Tanrı'nın dünyamızda yarattığı çeşitli canlıları da tanımış olduk. Evet, demek ki deniz biyologları farklı canlıları, denizlerde yaşayan farklı farklı canlıları bize tanıtmada yardımcı olan bilim insanları. Deniz biyologları denizlerde ve okyanuslarda diğer canlılara oksijen üreten yosunlar gibi mikroorganizmaları araştırmaktadır. Deniz biyologları suda dalış ve hareket yaparken uzun sürede suda kalmaya yardımcı olan araç kullanırlar. Gördüğünüz gibi suyun içerisinde nefes alamadığımız için burada bir tüp ve ağız, ağızlığı var görüyorsunuz. Bu buradan sırtındaki tüpe bağlı ve deniz biyoloğumuz buradan çok rahatlıkla nefes alabiliyor. E, uzun süre suyun içerisinde kalabiliyor. Yoksa e, aksi takdirde boğulurdu eğer bu aparatlar olmasaydı. E, burada arkadaşlar görüyorsunuz bir e, sucul bir çevreden bir görüntü. Farklı farklı balıklar ve bitkileri görüyorsunuz. Gerçekten çok hoş bir görüntü. Anlatıyorum. on deniz canlı varlığını adlandırıyorum. Bu adlandırmayı yapabilmek için internette ve okul kütüphanesinde araştırma yapmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. on tane deniz canlı varlığını. Bakalım neler bulacaksınız. Bunları internette ve okul kütüphanesinde araştırabilirsiniz. Şimdi gelelim bölüm tekrarına. Arkadaşlar biliyorsunuz bölüm tekrarında biz neler yapıyorduk? Boşlukları uygun kelimelerle dolduruyorduk. Evet, şuradan hemen biz de kalemimizi alalım. Bakalım neler varmış.
Birinci soruda ne diyor arkadaşlar? Nokta nokta balığın vücudunda bulunur ve yüzmesine yardımcı olur. Yüzmesine, hatırlayın. Neydi arkadaşlar? Yüzgeçler. Orada da size öyle söylemiştim. Adı üstünde yüz geç. Değil mi? Yüz geçler balığın vücudunda bulunur ve yüzmesine yardımcı olur. İkinci sorumuzda balıklar nokta nokta yoluyla nefes almaktadır. Hatırlayın arkadaşlar, neydi? Solungaç. Evet, solunum yapmaktan geliyor zaten. Solungaç diyoruz. Evet. üç. Kara parçalarıyla çevrili su kütlesine ne denirdi arkadaşlar? Hatırladınız mı? Kara parçalarıyla çevrili su kütlesine ne denirdi? Hatırlayabildiniz mi? Evet. Zaten arkadaşlar baktığınızda sucul ortam işte ee, burada neler var? Şöyle bir istiyorsanız hadi ben bu sefer vermeyeyim. Ee, siz bulmaya çalışın. Kara parçalarıyla çevrili su kütlesine ne deniyordu arkadaşlar? Sucul ortam mı? Pullar mı? Nehir mi? Deniz mi? Okyanus mu? Aferin arkadaşlar. Hemen buldunuz. Ne diyoruz? Sucul ortam diyoruz değil mi? Hemen onu da şöyle sucul ortam. Dördüncü sorumuza geçelim. Nokta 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 balığın vücudunu kaplar. Hatırlayın, balığın böyle ona yüzmesi için kolaylık sağlıyordu ve dışarıdan gelen etkilerden koruyordu. Neydi arkadaşlar? Bravo. Pullar balığın vücudunu ne yapıyordu? Kaplıyordu. Hemen onu da yazdık. Beşinci sorumuzda nokta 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 tuzlu su ortamlarının en büyüğü ve en derinidir. Hatırlayın, en büyüğüydü. Zaten tuzlu su olarak neler vardı arkadaşlar? Deniz ve okyanus vardı. En büyüğünün adı neydi? Okyanustu. Hemen onu da yazalım. Okyanus. Altıncı soruda nokta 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 akıntılı tatlı su ortamıdır. Bakın sabit değil, akan vardı. Hatırladınız mı? Hemen zaten buldunuz. Tatlı su zaten deniz olamaz değil mi? Ne olur? Nehir olur. Hem akıntılı hem de tatlı su. Nehiri de yazdık. Son sorumuz tuzlu su ortamı ve okyanustan daha küçük olana ne ad veriliyordu arkadaşlar? Zaten hemen o da okyanusun yanında deniz demiştik. Şöyle bunu da hemen buraya yazalım. Evet.
Sorularımızı cevapladık arkadaşlar. Siz de kitaplarınızdan cevaplamayı unutmayın. Ee, burada işte yüzgeçler balığın vücudunda olur, yüzmesine yardımcı olur. Balıngaçlar solungaç yoluyla nefes alır. Kara parçalarıyla çevrili su kitlesine sucul ortam, pullar balığın vücudunu kaplar. Okyanus tuzlu su ortamlarının en büyüğü, nehir akıntılı su ortamı. Tuzlu su ortamı okyanustan daha küçük olana da deniz adı vermiştik. Evet arkadaşlar, bu boşluk doldurmayı tamamladık. Siz de kitaplarınızdan yapmayı unutmayın. Şimdi bölüm tekrarına geçelim. Şunları biraz da size bırakmak istiyorum arkadaşlar. Aşağıdaki soruları cümlelerle cevaplandıracağız, tamam mı? E, defterinize ya da kitabınızın üzerine not alabilirsiniz. Karasal çevre ile sucul çevre arasındaki hayvanların nefes almaları arasındaki fark nedir? Hatırlayın. Biz karasal çevrede yaşıyoruz mesela. Nasıl nefes alıyorduk? Evet. Ne oluyordu? Akciğerlerimiz bize yardım ediyordu. Ama sucul çevrede böyle miydi? Hayır. Onların hemen başlarının yanında ne vardı arkadaşlar? Harikasınız. Solungaçları vardı. Siz bunları not alın. Dokuzuncu soru. Nehir suları tuzlu olsaydı hayvanlara ne olurdu? Bunu da dersimizi işlerken söylemiştim. Arkadaşlar yaşayamazdı değil mi? Tatlı suda yaşayan tuzlu suda, tuzlu yaşayan da tatlı suda yaşayamıyordu. Ee, balık suda yaşar. Balığı koruyan ve hareketine yardımcı olan nedir? Balığı koruyan neydi arkadaşlar? Dış yüzeyi neyle kaplıydı? Aferin size. Pullarla. Hareketine ne yardımcı oluyordu? Bir şey yap, geçti. Yüz, geç. Aferin size. on birinci sorumuz. Kuşların suda yüzmelerine neler yardımcı oluyordu? Hatırlayın, kuşların bazılarının ayaklarında ne vardı? Perdeler vardı değil mi arkadaşlar? Perde ayaklıydı onlar. O şekilde yüzebiliyorlardı. Sucul çevre çeşitleri neler demiş arkadaşlar? Biz bunu da söyledik zaten. Tatlı sucul çevre vardı. Tuzlu sucul çevre vardı. Bunların da alt maddelerini biliyorsunuz. Siz bunları buraya yazmayı unutmuyorsunuz. E, tüm boşlukları doldurun. Evet arkadaşlar. E, burada etkinliklerimizin hepsi bitti. Bölüm tekrarlarımızı da yaptık. E, dersimizi böyle keyifle işledik arkadaşlar. Farklı e, karasal çevre çeşitlerini, sucul çevre çeşitlerini öğrendik. Orada yaşayan canlıları öğrendik. E, dersimize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Gelecek dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.